Ee, bir kilo kabak rica edelim biz. <laughs> Bir buçuk olsun, bir buçuk.
Ayol bırak kabağı da patlıcan alalım. Baba ganoush yaparız.
Ya, tamam, onu da yaparız. E, tamam. E, tamam, patlıcan da alalım. İki kilo olsun patlıcan. Ama en güzellerinden olsun ha. Bak akşama ağır misafirlerimiz var ona göre.
Bana bak, akşama Demir bizde kalsın, ikna edelim ha.
Ha tabii canım. Ayol koskoca yalı dururken nerede kalacak? E, el alem ne der ama değil mi?
Bu gece Selin'in annesini iyice işleyelim. Babası biraz mesafeli ama kadın anasının gözü.
Tamam tamam. Hem bak gençlerin birbirine nasıl yakıştığını gösterirsek biz olur o iş Firuze.
Ay kız güzel, oğlan güzel. İşleri, eğitimleri birbirine denk. E, halaları yalılarda oturuyor. <laughs> Böyle aileyi bulsunlar da öpsünler, başlarına koysunlar ayol.
Aa, kız Firuze, sen basbayağı ısındın bu yeğen işine.
Ama yeğenimiz de pek yakışıklı.
Ay, ay yakışıklı vallahi yakışıklı. Ay, şuradan domates de ver bize, en yakışıklılarından olsun. <laughs> Sertlerini kakalama ama, olur mu?
Ha. Demirciğimin odasına taze çiçekler getirdim. Akşam mis gibi uyusun diye. Aa Leyla, bu senin çeyizindeki örtü takımı değil mi?
Yo. Bunlar içeride dolapta duranlardan.
Hadi canım sen de. Rahmetli anneciğimin bizim kara mürselli kıza yaptırdığı işlemeler.
Ne olmuş çeyizimse Firuze? Bir daha ne zaman sereceğiz? E, çoluk çocuk da yok onların çeyizi diye verelim. Eh, bari yalandan da olsa yeğenimiz yatsın bu güzel çarşaflarda.
Ayol ne oluyorsun? Bir tek sanki senin için kan ağlıyor. İyi etmişsin o örtüleri sermekle.
Gençler pek sevmiyor artık böyle şeyleri. Yani Demir de beğenmez zaten. İyisi mi kaldırıp normal bir şeyler serelim. Rahat eder çocuk.
Ay kim o güzel örtülerde rahat etmez Leyla. Bırak özendiğimizi anlasın.
Aa, yeter şu melankolik halin artık. Geç otur şöyle. Bir sürü işimiz gücümüz var Leyla. Öteki adamı ne yapacağız sen onu düşün.
Hangi adam?
Dalakçıyı diyorum. Selin'le de konuşamadık sabah. Arayı da düzeltemedik hala.
Ay, bir de kızın evin oralarda dolaşıp duruyordu. Ya peşlerine takılıp bulursa burayı?
Ya biz kızla oğlanın arasını yapalım, anasıyla babasının aklına girelim diye uğraşırken çıkıp gelip de ortalığı karıştırırsa o adam her şey suya düşer.
Kapı kilit dayanmaz adama vallahi. Kendi kapı gibi zaten.
Hı?
İstese dağları oynatır yerinde. Güçlü, kuvvetli, kudretli, öfkeli. Ne yapacağız Firuze?
Ee, ben şöyle düşündüm. O adam sana kartını vermişti değil mi? O duruyor mu sende?
Duruyor.
E bir arayıp da özür mü dilesen acaba?
Yok yok. Yok, arayamam ben. Hem elektriği sen verdin, ben niye arıyorum?
Şoku veren benim, elektriği senden almış. Sen arayacaksın hemşire, hiç kaçarın yok. Bu iş sende kardeşim.
Ya Bora, niye böyle yapıyorsun? Azmiye dediği adam Demir Bey'in arkadaşıymış.
Yani ayrılır ayrılmaz böyle patronun arkadaşlarıyla flörtleşmeler falan. Oh ne ala memleket ya. Ne diyeyim abi? İyi zaten hanımefendi benden memnun değildi. Dengini bulmuş. İyi olmuş bu diyeyim yani.
Bir çiçekten tragediye yarattın. Oğlum ya kendine güven ya sevdiğine.
Hah.
Ha ikisini de yapamayacaksan zaten meşgul etme kızı.
Ben aradan çekiliyorum abi zaten. Biz prensesi meşgul etmeyelim yani.
Doğru konuş, alırım dalağını.
Dalağımı alma olsa sen direkt benim boynumu kır bitsin bu çile ya.
Çile çekilir. Çile çekeceksin ki adam olacaksın. Adam olacaksın ki... Leyla.
Leyla mı?
Leyla mı dedi o ya? Ay akşam yemek var, ben ayvayı yedim ya.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş geldin derken?
Hattıma, rehberime, sohbetime, muhabbete.
E, şimdi beyefendi...
Beyefendi değil, usta. Hatta siz isterseniz Muharrem de diyebilirsiniz.
Muharrem Beyciğim, e, sizi aradım ben şu sebepten. E, hem de özür dileyim istedim, hem de yani biz kabahatliydik. E, kabahatliydik ama Yani olaya böyle polisi karıştıracak bir durum yok.
Ama bu kimseyi ilgilendirmez. Sadece sizinle aramızda bir elektrik alışverişi.
Evet, ben de onu diyorum. Evet evet biz panik olunca şey ettik. Yani size bir kastımız yoktu. E, inanın ki.
İsterseniz bu konuyu yarın birer orta kahve içerken konuşalım.
Ben pek müsait değilim ama...
Ben yarın öğlen sizi Pierre Loti'de bekliyor olacağım. Gelirseniz beraber bir orta kahve içeriz. Gelmezseniz ben bir acı kahve içer kalkar giderim. Namütenahi hürmetlerimle efendim.
Alo?
Dönün önünüze.
Eyvallah ustam. Ay, siyah beyaz filmlerdeki jönlere dönüştü adam birden. <laughs> Ay vallahi ben bile etkilendim.
Abi namütenahi falan nereden biliyor bunları ben bile bilmiyorum ya.
Öğren, öğren, öğren. Bak ustana da bir şeyler öğren.
E yok usta. Ya bu böyle nasıl sessiz sedasız kaybolabiliyor abi? Hayret bir şey ya.